19 gün cesedi bulunamadı. 8 yaşındaki Narin Güran. Katili kim? Neden hala çözülemiyor?
Arif'in kızını öldürdüm, sen de bu cesedi alıp yok edeceksin. Yoksa seni ve aileni de öldürürüm dedi. Daha önce bunu anlatmadım çünkü Salim Güran'dan korkmuştum.
Daha önce 200 bin lira karşılığında, yani para için demişti. Mahkemede ifadesini değiştirdi. Ölümle tehdit edildiği için Narin'in cansız bedenini dereye taşıdığını iddia etti. İtirafçı Nevzat B. çocuğu kasten öldürmeye iştirak suçundan tutuklandı. Suçlamaların odağındaki isim amca Salim Güran'la birlikte tutuklu sayısı 2'ye yükseldi. 8 yaşındaki Narin'in neden katledildiği, kim ya da kimlerin Narin'i hayattan koparttığı hala bulunamadı.
Narin Güran cinayetiyle ilgili 22 şüphelinin jandarmada sorgusu sürüyor. Gözaltı süreleri bir kez daha uzatıldı. O sorgular bittikten sonra adliyeye sevk edilecekler.
Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe köyünde 21 Ağustos'ta kayboldu 8 yaşındaki Narin Güran. Aramaların 19. gününde Eğer Tutmaz deresinde cansız bedenine ulaşıldı. İtirafçı Nevzat Bey küçük kızın cansız bedenini dereye taşıdığını söyledi. Üstüne de görünmesin diye taş koymuştu.
Narin'in cesedinin bulunduğu çuvalı suyun kenarındaki doğal kayanın dibine yerleştirdim. Üstüne bir taş koydum. Dışarıdan bakınca orada bir şey olduğu anlaşılmıyordu.
Her sorguda, her ifadede başka bir şey çıkıyor. Özellikle dere kenarındaki o Narin'in cansız bedeninin büyük kaya parçalarıyla derenin içerine atılması, olayın içerisinde başka kişiler mi var sorusunu gündeme getiriyor. Çünkü bir insanın kaldıramayacağı büyüklükte taşlardan söz ediyoruz.
İtirafçı bir taş koydum demişti. Yaklaşık 20 kilo ağırlığında 3 taş konulduğu ortaya çıktı. İfadeler ve deliller çelişiyor. Katil ya da cansız bedeni taşıyan birden fazla kişi miydi sorusuna yanıt aranıyor.
İçim yanıyor sadece. Ay nari, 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 nari.
Tutuklanan amca Salim Güran muhtarlık görevinden uzaklaştırıldı. Güran'ın avukatı da günler sonra anneyim diyerek dosyadan çekildi. Ulaşılan yeni bilgilerin avukatın bu kararında etkili olduğu düşünülüyor.
Güzel kızımız Narin'in bu yaşadıklarının derin hüznü ve acısını bir anne olarak doğrudan içimde hissediyorum. Tüm sorumluların yargılanması temennisi içinde olacağımı tüm kamuoyu ve basınla paylaşırım.
Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturmada her detayın üzerinde duruluyor. İddiaya göre Salim Güran'ın aracıyla girdiği akaryakıt istasyonunda bir çalışan aracın önünde battaniye görmüştü. İtirafçı Nevzat Bey de ifadesinde küçük kızın cansız bedenini battaniyeden çıkarıp çuvala koyduğunu anlatmıştı. O battaniye kayıp. Battaniyenin kime ait olduğu ya da üzerinden çıkabilecek DNA örnekleri de cinayetin aydınlatılmasında büyük ipuçları olacak.
Şimdi memleketin medyasında şöyle bir hal var. Haber kanallarına bir göz atayım dedim, tartışma programlarına. Tartışma programlarında şöyle şeyler duydum mesela. Çözülmüştür de, muhakkak çözülmüştür de. Kamuoyuna ne söyleyeceklerini düşünüyorlardır ya da ne söyleneceği düşünülüyordur filan. Bu sanki normal bir tespitmiş gibi. <laughs> Ne demek bu ya? Kamuoyuna ne söyleneceği, başka bir şey mi söylenecek yani? Şimdi sizi böyle detaylara boğup arada da ağlayan zırlayan varsa efendim yapmaya çalıştıkları şey yani işte bir yığın detay var önünüzde. Sanki efendim bunun gibi pek çok olay yaşanmıyormuş gibi bu ülkede. Ya 14 binden fazla kamu davası açılmış geçen bir yıl içinde. İstismar konusu var bu ülkede ya. Yargıya yansımış. 14 binden fazla. Yapmaya çalıştıkları şey bu detayların etrafında dönerek filan sanki çok çalışıyormuş ve ilgiliymiş gibi görünerek yapmaya çalıştıkları şey hakikati gözlerinizden uzak tutmaya çalışmaktır. Ortada başka bir gerçek var. Ve bu söylediklerinin aksine bir şey. Oradaki detaylar başka. Yani adli uzmanların filan ancak onları ilgilendirebilecek şeyler. Biz bu ülkede nasıl bir iklim var da böyle olaylar yaşanıyor ve tek değil bu. Binlercesi var diye soruyoruz. Cevap bu tartışma programlarındaki bu küçük detayların içinde kaybolmak değil.